Müteşabih ayet manası sadece Allah tarafından bilinen ayet olarak tarif ediliyor. Eğer böyle ise Allah'tan başka hiç kimsenin bilemeyeceği ayetlerin herkes tarafından anlaşılsın diye indirildiği bildirilen Kur'an'da ne işi var?
Şimdi müteşabih demek iki şey karşılıklı olarak birbirine benzeşen şeyler demektir. En, en az iki şey. İki ve daha fazlası tabii. Şimdi Allahü Teala Ali İmran Suresinin yedinci ayetinde Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin muhkem ve müteşabih diye ayrıldığını ve diğer ayetlerde de bunu anlatıyor. Yani muhkem dediği böyle kısa özlü hüküm belirten ayet, müteşabih ona benzeyen ayettir. Bu benzeşme ayetler arası şey benzerliklerden hareketle ayetlerin açıklamalarına ulaşmayı sağlıyor. Allah buna da hikmet diyor. Bizim sitemizde hikmetle ilgili yazıları okuyan kişiler şunu çok iyi görür ki anlaşılmayan ayet anlamı vermeye imkan ve ihtimal yoktur. Çünkü bu kelime Kur'an-ı Kerim'de sekiz ayette geçer. Yedisinde biri diğerine benzeyen anlamı verirler. Burada hiçbir şeye benzemeyen anlam verirler. Neden? Çünkü Allah'ın bütün nebilerine indirdiği, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine öğrettiği hikmet maalesef e, sahabe ve tabiinden sonra unutturulmuş. Müslümanlar Kur'an'dan çözüm üretemez hale gelmişler ve bu ayetler de bu şekilde kendi kafalarına göre anlamlandırılmıştır. Bunu, bu soruyu soran kişiye bizim siteye girip hikmetle ilgili yazıları okumalar, okumasını tavsiye ederim.